Gitmediler nitekim. Yıllardır sözleşmeler yapılıyor, yıllardır ücretler alınıyor ama hiçbir zaman yoksulluk sınırına ulaşılamadı. Hatta dört kişilik
Beldelerde, beldelerde bin dokuz yüz doksan dokuzda başlayan bu değişim ve yenilenmeyle belediye işin üyeleri hak ettikleri koşullarda ve binalarda sendikal faaliyetlerini yürütme olanaklarına kavuştular. Evet, sözün bittiği yer. Türkiye işçi sınıfı mücadelesinde çok önemli bir yapı taşı olan belediye iş sendikası bin dokuz yüz doksan dokuzda başlayan değişim ve yenilenme, belediye işi kurumsal ve itibarlı bir sendika yaptığı gibi hizmetler alanında da zirveye taşıdı. Hepimiz biliyoruz ve unutmadık ki bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi bir dikili ağacımız oturacak sandalye.
derler. Atın ön ayakları, arka ayakları. Eğer atın arka ayaklarıyla uğraşırsak, ön ayaklarını dikkate almazsak, dünyanın en iyi binicisi olun, en iyi joker olun, adım attıramazsınız. Kazanamazsınız bu yarışı. Ön ayaklar demokratik haklardır ve demokrasidir. Olmadan olmaz. Bizim ekmeğimiz, bakın arkadaşlar, bizim ekmeğimiz, bizim suyumuz, bizim nefesimiz, bizim hayatımız, çocuklarımızın geleceği demokrasidir. Demokratik haklardır. Demokrasinin olmadığı yerlerde, yani çalışanların da emekçi halkın demokratik haklarını özgürce kullanamadığı ülkelerde hiç kimse hayal etmesin ki ekonomik haklarına kavuşacaklar, ekonomik özgürlüklerine kavuşacaklar. Ben bunu otuz yıl önce de söyledim. Ama var mı bu ülkede arkadaşlar? Yok. E biz tabii ki emekten yana, emeğe duyarlı, alın terine saygılı, çalışanları da adam yerine koyan işverenlerimiz, Sayın Belediye Başkanımız ve arkadaşları gibi bir nebze daha ayakta durabilecek toplu sözleşmeleri ekonomik olarak imzalayabiliyoruz. Emek örgütü, örgüt de sizsiniz, hak ve menfaatleri korumak ve geliştirmek için bir araya gelen topluluğun adı, örgüt sizsiniz. Siyaseti yapacaklar kim yapıyor? Sayın Başkan siyasetçi. Siyaset bir program dahilinde ülkeyi yönetmeye talip olmanın adı. Siyaset bu. Bizim böyle ne programımız var ne böyle bir şeye talibiz. Biz politika yapıyoruz. Başımıza ne geldiyse bugüne kadar politika yapmadığımız için geldi. Politika yaparak siyaseti denetlemediğimiz için geldi.
Peki Türkiye İşverenler Sendikası TİSK, TÜSİAD politika yapmıyor mu? Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği politika yapmıyor mu? Yapıyor, kralına kadar yapıyor. iki bin bir iki bin iki yılında TİSK ve TOBB yine bir kitap çıkardı. Ben o kitabı okudum arkadaşlar. Ve bugünkü iktidar dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı bir iş kanunu çıkarttı. O TİSK'in ve TOBB'un hazırladığı kitapta ne yazıyorsa dört bin sekiz yüz elli yedi öyle çıktı. Öyle şekillendi. Bugün iki bin sekiz yüz yirmi bir ve yirmi iki bir torba hazırlanıyor yine kıdem tazminatımızın içinde meclise getirilecek. Arkadaşlar on iki tane taslak var elimde, on ikisini de okudum, takip ediyorum. İnanın altında TOBB ve TİSK'in imzası var, mührü var. Bunu daha çok başka yerlerde söylememiz lazım. Buralarda söyleyeceğiz, söylüyoruz zaten. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Verdiğiniz desteğe teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başkan, sizi tekrar bir kez daha kutlamak istiyorum. O da şu. O da şu. Belediye Sendikası köleliğe karşı, Belediye Sendikası taşeronlaştırmaya karşı, sendikasızlaştırmaya karşı, esnekleştirmeye karşı. Sizin belediyenizde taşeronlaştırma yok bildiğim kadarıyla. Size teşekkür ediyorum. Çalışanları insan yerine koyduğunuz için, emeğe saygı gösterdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Bu cumhuriyet genç bir fidan. Bu çağdaş, laik, demokratik cumhuriyeti yaşatmak, kollamak, yüceltmek görevini bizlere verdi. Ve onun kazanımlarını da doyasıya yaşamayı bize emretti. Bizler de bu cumhuriyeti hem koruyacağız hem yükselteceğiz. Bu demokrasiyi Türkiye'ye hem de yayacağız. Bu demokrasinin kurumsallaşması için en önemli şey örgüttür arkadaşlar. Belediyeciyiz. Bizler seçimle geldik. Sizler de burada çalışıyorsunuz ve burada yaşayan insanlara hizmet veriyorsunuz. Yapmış olduğunuz görev çok kutsal ve çok zor bir görev. Zaman geliyor, gece sabaha kadar çalışıyorsunuz. Demin televizyon, şey, videodan da seyrettik C D'den. Ne diyor? Doğumdan ölüme kadar belediye var. Su akacak, kim akıtacak? Sizler akıtacaksınız. Çöp toplanacak, sizler toplayacaksınız. Kanalizasyon akacak, bizler yapacağız. Cenaze hizmetlerini biz yapacağız. Vatandaşı bir yerden bir yere bizler ulaştır, ulaştıracağız. Hastası varsa önce biz gideceğiz. Hiçbir çalışanın alacağı olmayacak belediye.
Evet.